Merhaba arkadaşlar, Türkiye Letonya maç özetine bakacağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Türkiye Letonya milli takım maçı çok önemliydi aslında UEFA Euro elemeleri açısından. Ee, Türkiye Letonya maçı açısından çok önemli bir maçtı. Peki maç nasıl geçti? Türkiye neler yaptı? Hemen ondan bahsedelim. Türkiye bugün gerçekten çok mükemmel bir oyun sergiledi ama sadece golümüz azdı. Yani bu kadar şuta, bu kadar hata çok daha fazla gol beklenir miydi? Kesinlikle beklenirdi. Ama bugün yine de çok güzel oynadığımızı söylemekte fayda var. Çünkü Türkiye gerçekten çok baskılı bir oyun sergiledi. Bununla birlikte dakika elli sekizde ilk kırk beş dakika goller gelmedi. Direkten dönen toplarımız oldu vesaire ama ikinci yarı dakika elli sekizde Yunus Akgün'ün füze gibi vuruşunda, çok güzel vuruşunda, klas vuruşunda skoru bir sıfır yaptı Türkiye milli takımımız ve bu şekilde kendi evimizde de güzel bir galibiyete imza attık UEFA Euro elemelerinde. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.